İlk kez Karahanlılar döneminde eski Türkçe'ye çevrildi. İslam'ın yayılmasına büyük katkıda bulundu. Kur'an-ı Kerim'in eski Türkçe'ye çevrilen ilk meali bilim dünyasında yaygın kullanım için çoğaltılıyor. Bu çerçevede kitap halinde basılan meal, Kazakistan'ın Türkistan şehrinde düzenlenen konferansta tanıtıldı.
Я пройду. Чуть-чуть вот сюда пройдите.
А вон, видите, камеры стоят, нельзя.
Eserin ön sözlerini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev yazdı. Türkistan Türk Dünyasının Manevi Başkenti konulu uluslararası konferansta yapılan tanıtıma Türk dünyasından önemli isimler katıldı. Ahmet Yesevi Türk-Kazak Üniversitesi İşbirliği'nde düzenlenen konferansta eserin çoğaltılarak bilim dünyasına kazandırılmasının önemine dikkat çekildi.
Ғалымдарымыз, Стамбул университетінің белгілі ғалымы, және Евразия ұлттық университетінің докторанты Сайфулла Моллақанағат қайта оқып, баспаға әзірледі.
Karahanlılar döneminde tercüme edilen bu Kur'an-ı Kerim'i belki Hoca Ahmet Yesevi gibi büyüklerimiz kullanarak büyümüşlerdir. Büyük şair düşünürlerimizin yetişmesinde de bu Kur'an-ı Kerim'in katkısı olmuştur.
Сайфулла Моллақанағаттың осы Қазақ түрік университеті.
Әлемдік деңгейдегі брендке айналды. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі.
İlk kez Türk diline çevrilen Kur'an-ı Kerim'in bugüne kadar korunduğu tek ve tam nüsha İstanbul'daki Türk ve İslam Eserleri Müzesi'nde sergileniyor.